Cesur geldi.
Yokum ben evde, tamam mı?
Yapma kızım, bir dinlesen çocuğu. Telefonlara çıkmıyorsun, ta buralara kadar gelmiş. Belki iş bildiğin gibi değil.
Hilmiye teyze, anlattım sana bin kere ya. Adam düpedüz sarkıntılık etti diyorum. Benimle olmazsan kaseti unut demeye getirdi.
Kızım adam sütü bozuk biri çıktıysa hırsını neden Cesur'dan alıyorsun? Cesur'un günahı ne?
Ya yapma Hilmiye teyze. Onun arkadaşı değil mi? O göndermedi mi beni oraya? Üstelik benimle gelmedi bile. Her şey apaçık ortada işte.
Ben açacağım.
Ay ben evde yokum. Ne zamanda geleceğimi bilmiyorsun, tamam mı?
Peki, peki, peki.
Bak Hilmiye teyze. Eğer içeri alırsan bir daha yüzüne bakma ona göre.
Tamam kızım, tamam.
Bir daha gelmesin buraya. Beni de aramasın.
Kusura bakmayın. Biraz fazla çaldım galiba. Duymadınız sandım.
Önemli değil oğlum.
Sevgi yok mu?
Yok oğlum, gelmedi daha.
Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Bilmiyorum ki oğlum.
Eğer bana kızgınsa lütfen ona söyleyin. Ben olanlardan dolayı çok üzgünüm. Yani onunla konuşmam için bana bir fırsat verirse
Fırsat mı istiyorsun? Ne için? Beni başka arkadaşlarına da mı peşkeş çekmek istiyorsun?